Alkışlarımızla konuk şefimizi davet edelim. Kemal Özcan bizlerle. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün yine olay bir tarifle gelmişsiniz galiba.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yine yaz mevsimine uygun bir şey yapalım istedim.
Tamam.
Taze meyvelerle bir sponge, pandispanyalı bir pasta yapacağız.
Güzel.
İçinde taze bir kremamız var.
Harika.
Evet. Wild berry deriz. Dağ meyveleriyle beraber onu tatlandıracağız.
Hı hı.
Servis edeceğiz.
Güzel.
Orman meyveli kek.
Hazırsanız.
Hazırız.
Hadi bakalım. Pasta yapıyoruz.
Natasha gel kızım. Pasta yapıyoruz.
Sevgili izleyiciler, mutfağımıza geldik. Tatlı yapacak olmanın hevesiyle tabii ki nadir yiyebildiğim ürünlerden biri çıkacak. Üstelik de neydi? Yaban meyvalı.
Yaban meyveleri diyoruz. Evet. Kırmızı meyveler.
Nelerimiz var meyve olarak gösterelim. Bu altın çilek, böğürtlen var galiba.
Altın çilek var. Evet. Frank üzümü var.
Frank üzümümüz var ve tamamen bahaneyle söyledim.
Yaban mersin diyoruz
Siz süsleyene kadar inşallah yaban mersiniz kalır.
Ve
<laughs>
Afiyet olsun ve çilek var.
çilek var.
Çilek var.
Hı hı.
Mutfak sizin. Buyurun şef.
Teşekkür ederim. Yine arkadaşlar kullanabilirim. Kendi mutfağımdaki arkadaşlar gibi değil mi?
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Burası biliyorsunuz sizin.
Peki. KitchenAid kazanı alalım.
Murat çok şey bu konuda.
Pandispanya'dan başlayacağız ilk önce.
Tamam.
Pandispanya yapacağız. O pişerken de pastacı kremamızı yapacağız.
Tamam.
Sadece kazanı Murat. Sadece kazanı.
Kazanı alalım Murat sadece.
Sadece kazan mı şef?
Evet. Sen bana yumurtaları kır. Şekerimizi alalım şöyle. Bana bunu eritebilir misin? Eriyecek, ılık. Çok yakmayalım. Pandispanyamızı bu tepsilerde pişireceğiz. Ben de evet.
Kare pastamız mı olacak şef?
Yuvarlak yapacağız onu. Kopatla daha sonra keseceğiz. Tolga fırını açabilir miyiz? 185 derece.
Açarım tabii şef.
Bir ön ısıtma yapalım.
Rüşa.
İspanya 185 derecede mi pişiyor?
Hadi, hadi git aç gel.
Hı hı.
Şef bunu takıyorum.
Evet, onu tak. Onu karıştırmaya başlayabilirsin.
Kenarlarına da French shirt mi yapsak? Yapışmasın.
Gerek yok. Kenarlarına ihtiyacımız yok.
Ha zaten keseceğiz.
Ben geçebilir miyim makine başına?
Murat arkandayım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi yumurta karışıyor. Kabarmaya başlayınca biz yavaş yavaş şekerini ilave edeceğiz. Ama hepsini ilave etmeyelim. Az az ilave edelim. Çünkü sulanır. Bu pandispanya önemli.
Tereyağı geldi.
Tamam.
Yeterli değil mi?
Evet. Kabarana kadar biz pastacı kremasına geçebiliriz. Ne dersiniz?
Evet şef geçelim.
Tamam.
Murat çok güzel yapıyormuş şef.
Murat, onu beraber yönetelim biz seninle.
Tamam, nasıl yönetelim?
Tencere gerekli. Sütümüzü tencereye koyalım.
Yok yağlı kağıda yap.
Yağ kağıdı mı yapayım?
Şef yağlı kağıda mı yapsın elimi? Yok yok, buna değil.
Bu şey pişirmemiz için.
Bütün her şeyi bir yerde karıştıracak mısın?
Yok. Şimdi sütü sadece diğer sütü kullanacağız. Onu da kullanalım.
Ha, hepsini tek tek mi?
Evet.
Ayrı bir yerde karıştırıp vermiyorsunuz.
Yok. Süt kaynayacak. Daha sonra işte klasik bu pişirilen pastacı kremalarında yumurta, şeker, nişasta daha sonra kaynayan sütle bağlanır.
Tamam.
Biz o metodu uygulayacağız.
Yani bunları ayrı bir yerde karıştırmayacağız mı şefim?
Karıştıracağız. Şimdi bir mayonez tenceremiz, orada bir mayonez tenceresi alalım.
Al Murat.
Murat, yumurtayı koyalım.
Şeker verdiniz mi şef hiç?
Vermedim. Şimdi vereceğim birazdan.
Isısına mı bakıyorsunuz?
Tamam şef.
Ya ısınmasın istiyorum ya. Isınırsa kabarmıyor, sulanabiliyor. Bir de şey olmuş, tik olmuş artık. Devamlı kazanın soğuk olmasını isteriz biz bir şeyin kabartmak istediğimiz zaman.
Başka ne koyuyoruz?
Murat hemen başladın operasyona maşallah ya.
Hızlı olalım şef.
Murat, şekeri vereceğiz.
Çok hızlısın sen ha.
Veriyorum.
Şekeri ver.
Sütü ısıtıyoruz değil mi?
Nişastayı da veriyorum.
Nişastayı şu an verme. Şekeri bir karıştırsın.
Normal çırpıcı versen Ruşen.
Ne?
Tamam. Ben şimdi ocağın altı kısık yanıyor değil mi Ruşa?
Efendim şef, evet.
Evet evet şef, kısık.
Tamam. O kısık yansın. O yavaş yavaş kaynasın. Şu panispanya o teknikleri kaçırmamanız için ben size de birkaç bir şey paylaşayım. Şimdi bu kabarmaya başladı. Bunu şekerini az az yedireceğiz böyle.
Muratcığım dursana şu.
Normal çırpıcı versen bir tane ya.
Ayten abla bir saniye.
Bir şey olmaz değil mi?
Çok az az mı atmak?
Az az veriyoruz evet. Sulanmaması için.
Ne ekledi başka ya? Ben un eliyordum ya. Tereyağı, şeker.
Daha şeker veriyor, tereyağı vermedi. Nişastayı veriyorum şef.
Dur verme şu an. Murat çok da karıştırma, kabartmayalım yumurtayı.
Çırpma diyor şef.
Çiftlemedi mi?
Çok çırpma dedi.
Kabartma diyor.
Bu biraz kabarsın. Vanilya çubuğumuz var. Bir bıçak alabilir miyim? Bunun içini kullanacağız biz. İçindeki taneleri kullanacağız.
Şef taşmaz değil mi? Bir gözünüz burada olabilir mi?
Şef kabarıyor.
Kabarsın. Yavaş yavaş. Kabarmasını istiyoruz zaten. Bir saniye ben şunu bir sütümüze ilave edelim.
Şimdi içini kullandık vanilya çubuğunun. Dışı da önemli aslında. Dışını atmıyoruz. Dışını genelde vanilya şeker yaparız. Şekerli, vanilyalı şeker yaparız ya.
Evet şef.
Böyle içini kullandık. Çubuğunu şekerle karıştırıp kapalı bir kavanozda kapatıp belli bir süre tutup tutup aromalandırabiliriz.
Aromalandırabiliriz şekeri. Vay.
Buna nişastasını ilave edelim Murat.
İlave et abi.
Evet.
Ben de çırpayım.
Koyuyorum.
Koy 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 koy. Yavaş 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 yavaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.